Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, ehli sünnet son zamanlarda biliyorsunuz, elhamdülillah ben ve benim gibiler, biz ve bizim gibiler sayesinde birbirleriyle münazaraya başladılar. Yarın öbür gün bir iki güne kadar videolarını yapacağım. İnşallah o kendi aralarındaki tartışmaları. Ve buradan yola çıkarak bir hakemlik videosu buldum. Allah'ın Resulü'nden e, ayet harici duyduklarını iddia ettikleri sözleri hakem yapmak istiyorlar. Yani hadisler hakemlik yapsın diyorlar. Ne kadar ilginç. Adamlara hakemlik yapmak için Kur'an yetmiyor. Bunların hakemliği bizim Süper Lig'deki Arda kardeşler gibi bir şey. Bunların hakemliği. İşine gelene geldiği gibi e, kart gösteren, tuttuğu takıma göre offside veren, faul veren, golü iptal eden, VAR'a giden ya da gitmeyen hakemler. Bizim gençliğimizin en problemli, en skandal hakemleri şimdi televizyonlarda dürüst dürüst yorum yapıyorlar. Ama kendi sicilleri aldıkları kararlarla halen duruyor. Halen duruyor. O doksanlı yıllardaki hakem hataları diye girin, görün. Ama bizim konumuz tabii futboldaki hakemler değil. Bizim ehli sünnetin hakemleri. Şimdi ehli sünnetin tarafları kendileri Kur'an ayetleriyle değil, hadislerle yaşadıkları için dinini hakem olarak da o hadislerin sahibini hakem yapıyorlar. Adamlar hadislere göre yaşıyorlar. Hadislere göre yaşadıkları için hakemi de hadisleri yazanı getiriyorlar. Eğer, eğer Kur'an'ı yaşasalar mecburen ayetleri hakem kılmaları gerekir. Ne kadar basit değil mi? Kendi kendini ele veriyor adamlar. Mozaik bile yapmadım kim olduğunu görün diye. Kendi kendini adam ele veriyor. Diyor ki Buhari'yi hakem yapmadıkça Müslüman olamazsın diyor. Bir de Allah söylüyor diyor. Allah diyor diyor. Oradaki amaç ne biliyor musunuz? Buhari'yi Müslüm'ü hakem yapmadıkça Müslüman olamazsınız derken aslında kastettiği hadisler. Hadisleri de Buhari'den duyduğu hadisi aslında duyduğu da değil. Buhari'den okuduğu hadisi Resul'den duymuş gibi davranmak. Problem burada. Bir hadis duyuyor. O duyduğu hadisi de aslında bir kitaptan okuyor. Çok basit bir hadis kitabından okuduğu şeye Resul'den duymuş gibi cümle kullanıyor. Sen mi duydun? Yok, ben duymadım. Kim duydu?
Bundan bin üç yüz yıl evvel Buhari duymuş. Gerçi şimdi onu da patlattılar. Onu da kendi kafalarına göre çeviriyorlardı. Buhari gezip dolaşıp dinleyip yazmamış. Milletin eserlerinden almış yazmış. O da ayrı bir mesele de. Mesele şu dostlar. Şimdi dört tane bunların hakemi var. Aslında hakemi altı yapalım. Altı tane hakem var. Bu altı tane hakemin tuttuğu dört tane takım var. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Bu altı tane hakem bu dört tane takımı tutuyor. Ve onlar, o hakemler o takımlara göre kararlar veriyorlar. Ama kendi federasyonundan olan hakemin kararını kabul ediyor. Başka bir federasyonun hakemini kabul etmiyor. Örneğin İran'ın, Şia'nın Hureyre'yi kabul etmediği gibi. E Hureyre de hakem değil mi? Ama onlar kabul etmiyorlar. Yine hakemler bazı federasyonları kabul etmiyor. Mesela Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife'den bir tane bile hadis almıyor. Şimdi bu da gelmiş diyor ki eğer diyor Müslüman olmak istiyorsan Resulü hakem kılacaksın diyor. Kur'an demiyor, Resulü hakem kılacaksın diyor. Tabi biz Resul diyoruz, onlar peygamber diyorlar. Peygambere hakem kılmadıkça, Buhari'yi hakem kılmadıkça, Müslim'i hakem kılmadıkça Müslüman olamazsın diyor. İyi de hakemler birbiriyle aynı fikirde değil. Birinin offside dediğine öteki gol diyor. Fikriniz ne? Öyle boş boş bakıyorsunuz değil mi? Örneğin Buhari'ye kesinlikle laf söyletmezler. Ben de diyorum ki o zaman dininizi Buhari'nin hadisleriyle yaşayın. Olmuyor. Tirmizi'den hadis almak zorunda. Davud'dan, Ebu Mace'den hadis almak zorunda. Ne kadar ilginç. İbn-i Mace'den hadis almak zorunda. E Buhari'si yetiyor mu? Yetmiyor. Ya adam ömrünü vermiş, adamın aldığı hadisler sizin dininizi yaşamaya yetmiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Lütfen anlamaya çalışın. Mesele bu kadar basit. Kur'an yetmez diyenlere Buhari de yetmez. Müslim de yetmez. Dinleyin, Kutubu Sidde de yetmez. Adamların sohbetlerinde adam hadisi veriyor. Verdiği hadis vallahi Kutubu Sitte'de yok.
E ne oldu? Hadisin altı tane kutbu var. Yememiş içmemişler, ömürleri boyunca hadis toplamışlar. Siz iki bin yirmi dört yılında hicret yok, savaş yok, evden işe, işten eve ama yetmiyor. Nasıl bir şey? Nasıl bir şey? Ne kadar basit aslında düşünürseniz tabii. Düşünürseniz. İşte biz bunlarla aynı dinden değiliz. Şimdi buyurun adamın federasyonunu ve hakemlerini hep beraber dinleyelim. Mozaiklemedim. Kim olduğunu görün. Bu da ha, dantel takkeli değil, sarıklı değil. Bu videoda saten takkeli. Saten takkeli. Bakın ne diyor.
Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı aranızda hakem kılmadıkça, Buhari hakem olmadıkça, Müslim hakem olmadıkça Allah'a yemin olsun ki Müslüman olamazsınız.
Gördünüz mü çocuklar? Elhamdülillah. Elhamdülillah ki konuşuyorlar. Rabbime şükürler olsun. Önce kendi aralarında kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Gol mü değil mi? Mecburen hakem lazım. E, hakemi de getiriyorlar. Kur'an'la yaşasalar Kur'an'ı hakem tutacaklar. Hadisle yaşadıkları için hadis alimlerini hakem tutuyorlar. Ve hadis alimlerini hakem tuttuktan sonra yine kendileri anlaşamıyorlar. Nasip olursa bir iki gün içinde videosunu yapacağım. Selefilerle tarikatçılar münazara yaptılar. Onlar şöyle bir analiz edilsin. Kırılma noktaları, böyle birbirlerine söyledikleri iddialarıyla ilgili bölümler hazırlansın, videosunu yapacağım. Ve bu adamların hakemleri Tirmizi, Buhari, Müslim falan. Ve ısrar ediyorlar. İddiaya bak. Müslüman olamazsın diyor ya. Buhari'ye, Müslüm'e gitmeden Müslüman olamazsın diyor. Daha kötüsü bu kendi iddiası değil. Allah böyle söylüyormuş. Bakın duyun.
Allah diyor kardeşim. Ben demiyorum.
Ben demiyorum diyor. Allah diyor diyor. Allah konuşuyorsa ayettir. Hangi ayetten siz hadislere gidiyorsunuz? Allah'a ve Resulüne itaat edin ayetinden. Hadislere gidiyorsunuz. Peki Resul'e itaat, Buhari'ye itaat mi? Hureyre'ye itaat mi? Müslüm'e itaat mi? Davut'a itaat mi? Hangisine itaat? Resul'e itaat. Birbirlerinden farklı. Birbirlerinin tersi. E tabi onlar ne diyorlar? Öyle değil. Öyle değil de madem öyle neden hakeme ihtiyacınız var? Neden Buhari yetmiyor, Müslüm yetmiyor? Kapı kapı geziyorsunuz.
Adam sahihini almamış. Bizimkiler ötekinin sahihinde buluyor. Ebu Davud'un sahihinde var diyor. Nesai'nin sahihinde var diyor. Bu da Nesai'nin sahihinde geçiyor. E Buhari'nin sahihine girmemiş. Buhari onu görmemiş. Mazur görün. Konu önemli bir şey değil. Adam öldürmek. Yani kaydeder bir şey değil. Yeter ki düşünün dostlar. Düşündükçe bunlara soracak bir kamyon sorunuz çıkar. Bakın şimdi videoyu hazırlayan kardeşimiz iki tane ayet koymuş. Onları da dinleyelim.
O size kitabı ayrıntılı olarak indirmişken artık Allah'tan başka hakem mi arayacağım?
Bu En'am yüz on dörttü.
O kitabı sana hak ile biz indirdik ki insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde hükmedesin.
Evet. Elhamdülillah. Bu da Nisa yüz beş. Gördünüz mü dostlar? Şimdi bunlar sizi nereye çağırıyorlar? Düşünmeniz gereken bu. Kur'an yetmez. İhtilafa düştüğünüz konularda, çıkmaza girdiğiniz konularda Müslüme gideceksin yoksa Müslüman olamazsın diyor. Buhari'ye gideceksin yoksa Müslüman olamazsın diyor. Müslüman olmak için onlara gitmen gerekiyor. Tabi e, Buhari'nin yaşadığı yıl ile Resul'ün vefatı arasında yaşayan dünyadaki Müslümanlar kime gitti? Düşünsene, adamlar Müslüman olamadılar. Neden? Çünkü gidecekleri yer yok. Daha gidecekleri yer yazmamış. E ne olacak o zaman? Resul'ün vefatıyla Buhari arasındaki insanlar hakem olarak neyi ta- tayin ettiler? Nasıl kendilerine hakem buldular? Hakem bulamadıkları için mesul değiller mi? O zaman sorumlu değiller mi? Eğer buldularsa sorun yok ama doğmamış. Dostlar, bunların e, Kur'an'da olmayan hadis ve sünnet, bunların anladığı manada Kur'an'da yok. Bunu lütfen unutmayın ve kendilerine sorun. Resul'ün sünnetini, Resul'ün hadisini Kur'an'dan göstersinler. Hadis Arapça, sünnet Arapça. Resul'ün sünneti, Muhammed'in sünneti, Nebi'nin sünneti, Muhammed Nebi'nin sünneti. İki kelime yan yana. Gösteremezler. Hadis Arapça bir kelimedir. En güzel hadis Kur'an'dır. En güzel hadis Kur'an'dır. Bu Kur'an'da geçer. Onun haricindeki hadis kelimeleri olumsuzdur. Allah'ın size gönderdiği Kur'an dururken hangi hadisin peşinden gidiyorsunuz der ayet. Ama düşünüp akledenler için. Allah düşünmeyenlerin üstüne pisliği boca eder. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.